Şimdi hasat vakti, milletin devamdır akti, birlik olmanın tam vakti, haydi Türkiye.
Yine böyle bir havada, yağmurun altında hep birlikte beraber ıslanacağız, beraber yürüyeceğiz bu yollarda diyerek yola koyulduk. Bizde kelime oyunu olmaz. Biz ağzımızdan bir şey çıktıysa Allah nasip ettiği müddetçe biz o sözümüzü yerine getirmeye gayret ederiz. Bir şey öğrenmek isteyen varsa, bir şey sormak isteyen varsa yerimiz, yurdumuz, adresimiz belli. Gelsinler burada, biz her şeyi olduğu gibi anlatalım. Ama inanırlar ama inanmazlar. Ama artık algı operasyonlarından lütfen artık kurtulalım. Bizim en büyük temennimiz, biz diyoruz ki bu şehir artık algı operasyonlarıyla yönetilmez, yönetilemez hale geldi. 28. dönem 14 Mayıs seçimlerinden sonra Siverek meclisteki en avantajlı ilçe, inşallah ileride il de olacak, en avantajlı il konumundadır diyorum ben.
Şimdi hasat vakti, milletin devamdır akti, birlik olmanın tam vakti, haydi Türkiye. Şahlanır sen dik durdukça bu vatan, bu vatan. Varlığını müjdeler senin atan, senin atan. Razı olsun senden her dem Yaradan, Yaradan, razı olsun Yaradan.